İyi günler Sektör Emlak'ta bugün emlakçılık sektörünü konuşacağız. Sorunlarını, müşteri mağduriyetini. Aslında emlakçılar da mağdur ve ilgi çekici bir şey daha var. Türkiye'de çok kayıt tutulmuyor bu konuda ve tahminen net bir rakam da yok. O yüzden düzenlemeye de ihtiyaç var. 300 binin üzerinde emlakçı olduğu söyleniyor ki kayıt dışında daha başka faktörlerle beraber herhalde bu çok çok daha fazla olabilir. Nizamettin Aşa, İstanbul Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mustafa Aşkın, Dalfin Finansal ve Kurumsal Çözümler Kurucu Ortağı hep bizimle zaten. Biliyor musunuz bilmiyorum Mustafa Bey ama yani biz yayın öncesinde biraz Nizamettin Bey'le konuştuk. Aslında Türkiye'de şöyle bir şey var. Hayal böyle ileride ya işte sahil kasabasına gideyim. Hatta şimdiden çok yorulanlar da diyor ya da emlakçı ofisi açayım diye. Bu kadar basit mi emlakçı olmak? Oradan gidelim.
Ya
Hiçbir şart, asgari şartı nedir yani bu iş?
şimdi aslında kanunen bir asgari şart yok. Ama dediğiniz gibi böyle bir zihniyet hakim. Yani emlakçılığı çok basit diye algılayıp işte ben emekli olduğum zaman ya bir sahil kasabasına gitmeye de lüzum yok. Kendi bulunduğu semtte bir emlak ofisi açayım, kapının önüne bir tavla atayım, eş dost gelsin, sohbet edeyim gibi bir zihniyet hakim. İkincisi işte ya ben hiçbir iş yapamadım ama iyi emlakçı olurum gibi bir zihniyet hakim. Bunun dışında başka sektörde olup da özellikle pazarlama sektöründe olup da ya işte benim ağzım iyi laf yapıyor, ben iyi ikna edeceğim, ben emlakçı olayım gibi sağlıksız koşullardan başlanan emlakçılık maalesef bize mevcut şu anda. Ama tabii gerçek emlakçılık bu değil. Bir emlakçının bilmesi icap eden kanuni ve hukuki birçok mevzuat var. Bakın gayrimenkul hukuku bizde 16 tane kanunun ve yüzlerce yönetmenliğin, genelgenin uygulandığı bir alan aslında. Yani bunu böyle ben işte emekli oldum yapayım veya hiçbir iş yapamadım emlakçı olayım gibi bir zihniyetle yapmak mümkün değil. Kaldı ki bakın dünyada en saygın meslek emlakçılık. İşte Trump var biliyorsunuz. Dünyanın en zengin adamı, Bill Gates'i saymazsak adam emlakçı. Bunun dışında İngiltere'de emlakçı Lord unvanı alıyor. Bir asalet unvanı alıyor. Bize de emlakçı deyince akla başka bir şey geliyor. Ama biz o akla gelen başka bir şeyi hiçbir şekilde kabul etmiyoruz zaten. Biz o değiliz. Bizim emlakçımız kanuni çalışan, legal çalışan emlakçı aynı Avrupa'da olduğu gibi, Batı'da olduğu gibi işini düzgün yapan bir danışman. Hukuku da bilen, maliye mevzuatını da bilen, belediye mevzuatını bilen, imar mevzuatını bilen, şehir plancılığını bilen. Bakın bunun hepsini bileceksiniz emlakçılık yapabilmek için.
Biz nasıl ayırt ederiz? Yani ev alacağım veya satacağım.
Nasıl ayırt edeceksiniz?
Hangi emlakçı?
Şimdi bir defa gittiğiniz emlakçının Maliyeye kayıtlı olup olmadığına bakacağız. Odaya kayıtlı olup olmadığına bakacağız. Bir eğitim alıp almadığına. Bunun hepsinin belgesi mutlaka bizim özellikle odaya kayıtlı üye emlakçılarda odaya kayıtla ilgili bir levha, fiyat tarifesi, maliyeye kayıt olduğuna dair bir vergi levhası ve bir eğitim belgesi mutlaka asıldır. Ve kapısında da logomuz mevcuttur. İstanbul Emlak Komisyoncuları Odası'nın üyesi diye bir logo mevcut. Bizim oda üyesi olan emlakçıyla ilgili hiçbir sıkıntı yok piyasada. Şimdi sıkıntı şundan başlıyor. Sokaktaki emlakçıyım diye geçinen kişiden başlıyor. Maliye kaydı yok, oda kaydı yok, hiçbir eğitim almamış, bir masa bir sandalye koymuş, emlakçıyım diye piyasaya çıkmış. Vatandaş bunu ayırt edemiyor şu anda. Yani vatandaşa biz birçok kez seslendik. Dedik ki hayatınızda bir insan kaç sefer bir ev alabilir yani? Kaç sefer? Bir defa, iki defa değil mi? Normal bir vatandaş.
<laughs> Normalden bahsedersin.
Belki hiç. Evet, belki hiç. Peki hayatınızda bir defa yapacağınız çok önemli bir alışverişi neden tesadüfe bağlıyorsunuz? Gidip manavdan domates alırken seçiyoruz değil mi? Ama ev aldığımız zaman iş değişiyor. Vatandaş hiçbir itina göstermeden elindeki kimliğini, tapu senedini, cebindeki parasını ne olduğunu bilmediği bir kişiye teslim ediyor. Ve suistimal kaçınılmaz. Kesinlikle bir suistimal yaşıyor. Şimdi bizim kayıtlı emlakçımız toplam ticaret odası ve bizim odamız dahil 10-15 bini geçmiyor kayıtlı emlakçı İstanbul için. Ama bakıyorsunuz 100 binin üstünde kayıt dışı emlakçılık yapan var. Bunun yanında kapıcısı, apartman yöneticisi, güvenlik görevlisi, aklınıza gelebilecek diğer meslek grubu ve kişiler de bu işi yapmaya çalışıyor. Bunu da koyduğunuz zaman yani bu 100 bin falan da değil, çok daha fazla bir kayıt dışı ekonomi söz konusu. Şimdi kayıt dışı ekonomi, vatandaşa suistimal, tüketici mağduriyeti, kayıt dışından kaynaklanan devletin vergi ve harç kaybı, yani bu saymakla bitmez bir mağduriyet dizisi peş peşe devam ediyor. Ama dediğim gibi bunu yaşatan bizim kendi emlakçımız değil. Sokakta emlakçı sıfatıyla gezen ama emlakçı olmayan, bu işin erbabı olmadığı halde emlakçı diye kendisini lanse eden ve vatandaşın maalesef komisyon ödememek için tercih ettiği kişiler. Şimdi ben size bir tespit söyleyeyim. Vatandaşın emlakçıya, yani gerçek anlamda düzgün çalışan emlakçıya yaşattığı mağduriyet %90. Emlakçının vatandaşa yaşattığı mağduriyet %10. Piyasada bilinen tam aksine değil mi? Piyasada diyorlar ki işte emlakçı şöyle yaptı, böyle yaptı, bizi mağdur etti. O biz değiliz. O sokaktaki koltuğun altında ajandayla gezen veya bir çanta alıp da emlakçıyım diye gezen, kahve köşesinde, simitçi evlerinde veyahut işte dediğim gibi bir başka meslek mensubu olup da bir bina yöneticisi veya görevlisi olup da emlakçıyım diyen kişiler bu mağduriyeti yaşatıyor. Ben iddia ediyorum bizim oda üyemiz olup da bir mağduriyet yaşatan %2-3'ü geçmez.
Bu konuda mutlaka hukuki bir düzenleme, bir kanuni düzenleme artık elzem haline geldi. Bakın emlak sektörü Türkiye bütçesi kadar bir meblağın sıcak nakit bir şekilde her sene el değiştiği bir sektör. İnşaat ve emlak sektörü ülkemizin dinamosu. Hemen hemen ekonominin %50'sine yakın bir şey alıyor.
Pasta büyük bir...
200'den fazla iş ve istihdam sağlayan yan ve alt sanayi bir sektör. Ama en denetimsiz, en disiplinsiz, en başıboş, en kayıt dışı sektör şu anda. Yani bunun mutlaka bir kayıt altına alınması, emlakçılığın ve müteahhitliğin bir düzenleme ile, bir kanun ile, bir hukuk ile bunun artık tanımlanması elzem hale geldi. Bakın yabancılar gelmiyor bizim ülkeye. Niye gelmiyor biliyor musunuz? Çünkü adam diyor ki İngiltere'de gazete ilan vermişler. Vapurdan indiğimiz anda, uçaktan, otobüsten indiğimiz halde önüne gelen simitçisi, gazozcusu, kahvecisi, sokaktaki seyyar satıcısı emlakçıyım diye adamların eline yapışıyor. Hani mendil satanlar gidip yapışıyor ya, aynı onun gibi. Bu hale getirilmiş bu meslek. Ama bu bizim tabii aslında çok canımızı sıkan bir olay. Biz öyle bir meslek grubu değiliz. Biz danışmanız, biz uzmanız. Biz vatandaşa her şekilde hizmet eden bir meslek grubuyuz. Maalesef bu kayıt dışı yüzünden bizim de çok böyle iyi bakılan bir meslek grubu halinde değiliz şu anda. En fazla bu işten mağdur olan aslında biziz. Bu konuda mutlaka bir kanun düzenleme bekliyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız vakit müsaitse anlatayım kanunla ilgili.
Ya Mustafa Bey de sorayım, hiç mağdur oldunuz mu siz mesela?
Üstadımın söyleyeceği bir şey varsa. <laughs>
Mağdur olmadım. Evet ama tabii duyuldu.
Ama olan duymuşsunuzdur değil mi? Çok duydunuz.
Ama tabii burada bizim inşaat sektörü çok girift bir sektör. Müteahhitlik, yükleniciler, taşeron, işçilik, istihdam, emlak ve emlak danışmanlığı, her birinin ayrı ve özel bir kanun düzenlemesi lazım. Galiba sizle konuşuyorduk az önce. Böyle bir çalışmanız var.
Evet.
Temelde belli niteliklere sahip olamayan artık emlakçılık yapamayacak ve bu gerek oda veya gerek birlik vasıtasıyla denetlenecek diye ifade etmiştiniz.
Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Çok kısaca bundan da bahsedebilir misiniz?
Tabii.
Ben de araya şunu ekleyeyim mi? Yani öyle bir kanun çıkarsa şu anki emlakçıları da ilgilendirecek mi?
Tabii kesinlikle.
Yani ben şimdi emlakçı ofisim vardı.
Hı hı.
Hiçbir şeyim, öyle bir şeyim de yok. Kapatacaklar mı beni?
Onu anlatayım ben size.
Buyurun.
Şimdi yaklaşık ben bu sektörde yönetici olalı 15 yıl oldu. 15 yılı geçtik. 15 yıldan bu yana biz emlakçılıkla ilgili bir kanun çıksın diye uğraşıyoruz. Bizden daha öncesi de var. Daha önce bizden önce çalışan, bu işe mücadele eden kişiler de var. Bir türlü çıkmadı. Niye çıkmadı? Şimdi bir defa sektör de dağınık halde. Yani bizim emlakçı kendi içinde de çok uzlaşamaz bir hale gelmiş. Yıllarca işte Türkiye genelindeki bazı oda ve dernekler ve ticaret odaları hiçbir araya gelememiş.
Devamlı bir çatışma söz konusu. Yani çatışma dediğim öyle olağanüstü değil, ufak tefek fikir ayrılıkları. Bundan dolayı gelememiş. Ben geçen Şubat'ta başkan oldum, bir sene oldu. Gelince ilk yaptığım iş İstanbul'daki bütün sivil toplum örgütlerinin emlakçılıkla ilgili ve İstanbul Ticaret Odası görüşmelere başladık. Bir defa İstanbul'da tam bir mütabakat sağladık. Bunun yanında yaklaşık 7-8 vilayet ile aynı şekilde onların da ticaret odası ve emlakçılar odasıyla bu şekilde bir şeye geçtik ve bunlarla da o mütabakat sağladık. O da yetmedi. Şu anda işte menşei Ankara olan Emlakçılar Federasyonu ile de bir temasa geçtik. Onlar da eski arkadaşlarımız, devamlı beraber mücadele ettiğimiz. Onlarla da bir sorunumuz kalmadı. Şu anda önümüzdeki salı günü, yani 24 Mart'ta İstanbul Ticaret Odası'nda yaklaşık 50-60 tane vilayetin emlakçı odaları, esnaf odaları, esnaf birlik başkanları ve ticaret odası temsilcileriyle kanun taslağımızı tanıtacağız. Ve diyeceğiz ki bakın bu bizim kanun taslağımız. Tüm Türkiye el ele, bütün sektörle ilgili bütün kurumlar şu anda bu mütabakata vardı. Kanun taslağımız bu. İşte Sayın Bakanımız ilgili veya Başbakanımız, zaten Sayın Başbakanımız yaklaşık yılbaşından birkaç gün önce Adana'da yapılan bir toplantıda bize bunun için sözünü de verdi. Kanun taslağınızı hazırlayın, ben arkasındayım dedi. Kanun taslağımız hazır. Bütün mütabakat sağladık. Hiç kimsenin şu anda bir itirazı yok. Ve salı günü dediğim gibi İTO'da yapılacak geniş kapsamlı tüm Türkiye'nin katılacağı bir toplantıda bunu da ilanını yapacağız. Şimdi bu kanun neyi getiriyor? Kanun çıktığı anda emlakçı olabilmek için ya 4 yıllık üniversite mezunu olacaksınız veyahut 2 yıllık emlak yönetimi veya tapu yönetimi mezunu olacaksınız. Bunun dışında ki alt eğitim seviyesi kabul edilmiyor. İkincisi, bu eğitim seviyesine haiz olsanız bile bir lisans sınavına katılacaksınız. Yani bu lisans sınavına gireceksiniz, sınavı geçmiş olacaksınız. Bu da yetmiyor. O sınavı geçtikten sonra 3 ay meslek eğitim, en az 3 ayda bir emlak danışmanının yanında staj göreceksiniz. Bunu yapamayan kişi emlakçı olamayacak. Şu anda mevcut olan emlakçı ne yapacak? Bu kanuna tabi mi? Değil. Ama hangi koşulda? Eğer şu anda çalışan maliye kayıtlı, sicile kayıtlı, o da yani ticaret sicili veya esnaf sicili ne kayıtlı olan ve eğitimini almış bir emlakçı ise hiç eğitim koşuluna bakılmaksızın müktesep hak olarak şu anda otomatikman emlak danışmanı olabiliyor. Ama kanun çıktığı anda ben emlakçılık yapacağım diyen az önce saydığım bu koşula tabi. Yani mutlaka üniversite mezunu olacak, lisans sınavına katılacak ve en az 3 ay mesleki eğitim alacak. En az 3 ayda mesleki bir staj görecek. Ondan sonra lisans belgesini alacak.
Lisans belgesini alınca da eğer kayıt dışıyla çalışmaya devam ederse bu kayıt dışıyla ilgili çalışan emlakçılar ciddi bir disiplin suçu ve adli ve idari para cezası var. Lisansı olmadan, yani emlakçı olmadan emlakçılık yapan kişilere yine adli ve idari para cezası geliyor. Bir yıldan 3 yıla hapis cezası, en az 50.000 TL'den başlayan para cezalar geliyor.
Bunları kim denetleyecek?
Bunlar kim denetleyecek? Bunu emlak danışmanlığı bir üst birliği oluşacak. Bu üst birlik ilgili bakanlıklarımız var bizim. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Biz Maliye Bakanlığı'nda aldık işin kamusal yönünden, bütçe açısından. Ve TESK'in ve TOBB'un, yani ticaret odasındaki emlakçıların ve TESK'e bağlı emlakçı odalarının da temsilcileri olacak şekilde bir üst kurul oluşacak. Bunun denetimini, lisanslamayı, lisanslama sınavını, bununla ilgili cezasını, bunu hepsini bu üst birlik yapacak. Yani bunun emsal de var aslında. Yani yok değil. Mesela Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği var şu anda. Buna tam bizim dediğimiz model değil ama mesela ona yakın bir yapı bu şekilde çalışıyor ve mesleği tamamen disiplin altına almış, lisans altına alındı, kayıt altına alındı. Bizim de mutlaka bu şekilde onu bir örnek alıp bir düşüncemiz söz konusu, birlik açısından söylüyorum. Ama tabii statü çok değişmiyor. Yine esnaf odası ve ticaret odası üyeleri devam ediyor aynı şekilde üyeliğine. Ama mesleğin düzenleyicisi, lisanslama, bu işle ilgili denetim, disiplin her şekilde bu üst birliğe ait olacak. Bunlar bunu uygulayacak.
Peki hem kayıt dışı yani sektör bayağı bir kayıt dışı. Hatta şöyle maliye açısından da kayıt dışı galiba değil mi? Yani ben fatura alındığını falan görmedim yani ev kiralarken, alırken.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Dönüyor mu öyle bu işte fatura?
Dönmüyor. Yani neticede <clears throat> dediğim gibi yani kayıt dışı emlakçının çalışması aslında şu anda kayıtlı emlakçıya da yansımış vaziyette.
Ama
Niye? Hukuki bir zorunluluk yok. Biz şunu teklif ettik Maliye Bakanlığı'na çok daha önceleri. Dedik ki kira kontratlarını kıymetli evrak statüsüne getirin. Buna emlakçı da imza atsın. Beyannameyi hatta emlakçı versin. Altına sorumlu. Yani onu yaptığı zaman otomatikman faturasını kesecek. Yeni kanunda sözleşmesiz iş yapmak yasak. Yani mutlaka müşterine sözleşme yapacaksın. Ve o sözleşmeden de doğan mali yükümlülüğünü zaten otomatikman yerine getireceksin.
geçen zaten bir dava vardı galiba.
Bu evet.
Bir emlakçı, evet, sözleşmeyle ilgili hakkını ödememiş, gitmiş ev sahibiyle yapmış.
Geçen de sözleşmeyle ilgili bir evet sözleşmeye aykırı. Hı hı.
Emlakçıyı mahkeme haklı buluyor ve o da komisyonunu alıyor.
Haklı bu. Bakın biz yine söylüyoruz. Biz haklıyız. Sözleşmeli çalışan, düzgün çalışan, yani legal çalışan emlakçımız bu işi en iyi yapan haklı. Haksız olan o sokaktaki ayakçı veyahut değnekçi diyoruz biz, kusura bakmayın. Belki amiyane olacak ama piyasada böyle söyleniyor.
Kayıt dışı dediğimiz o sokaktaki adam, bakın vatandaşa şurada biz artık dilimizde tüy bitti. Her önüne gelen kişi emlakçıyı diye kabullenmesinler.
Ya işte vatandaş da orada hani pazarlığını yapıyor.
Vatandaş ya bizle yapsın efendim, biz illa adamın yakasına yapışmıyoruz.
Diyor ki hani bir ödeyeyim komisyon, 3 ödeyeceğim mi falan. Tamam, onunla da yapılıyor. Okey.
Bize şunu ödeyeceksin diye.
Mustafa Bey, var mı bir şey söyleyeceğiniz veya soracağınız? Çünkü başka bir konu açmak istiyorum bir taraf.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Biz de dönemsel olarak bunca yılın tecrübesiyle kiralık satış dönemleri sizce ne oluyor? Genel olarak Türkiye'ye baktığınızda. Onun bir dönemi var mı?
Şimdi genelde bakın bir 10 sene önce bana deseydiniz bunu. 10 sene evvel derdim ki yazın kiralık ağırlıklı, bahar ayları ve kışın işte ılık mevsimi satış ayı diye ben size cevaplardım.
Nisan ayı değil mi?
Ama şu anda böyle bir dönemsellik falan kalmadı. Yani yılın her ayı satılık ve kiralık olabiliyor. Her bir dönemde yoğunlaşıyor. Ne zaman? İşte Haziran ayında diyelim tayinler atama oluyor. O dönemde böyle bir hareket başlıyor. Eylül-Ekim ayında üniversite sınavları açıklanıyor. O dönemde böyle bir öğrenci hareketi oluyor. Şu anda yani o Suriyeli falan saymıyorum. Onlar zaten işi tamamen... Ha ben bir de şunu söyleyeyim Suriyeli demişken. Kayıt dışına size çok iyi bir örnek daha vereyim. Bugün Mecidiyeköy'de zenciler emlakçılık yapıyor. Gidin Fatih'te, Aksaray'da Fatih'te Suriyelisinden tut bütün Araplar kayıt dışı emlakçılık yapıyor. Yani bu iş bizi öyle bir açtı ki bu kayıt dışı.
Yani emlakçı transferi de oluyor artık ithalat.
Evet, uluslararası bir hale geldi. Önüne gelen zencisi Arabı şu anda Türkiye'de emlakçı kayıt dışı. Yani adam dil bilmiyor, lisan bilmiyor, cebinde pasaportu yok. Fakat bakıyorsunuz, fakat gitmiş emlakçılık yapıyor.
Kendi şeylerini yapıyordur onlar da. Arkadaşlarına, tanıdıklarına.
Yani inanılacak gibi değil. Böyle bir mağduriyet ve böyle bir başıboşluk dünyanın hiçbir ülkesinde olmaz.
Aynı şey o ev bakıcılarında da oluyor ya, yani Türkmen Gürcü kendi vatandaşlarına işte burada aracı oluyor zaten.
Evet.
Ya bir şey daha sorayım mı? Bu vatandaşlar açısından, iki taraf açısından da sorayım. Mesela evi satılığa çıkartırken şimdi şöyle bir hesap var. Emlakçı hani diyorsun ki 120 bin liralık evi aslında hiç uğraşmadan 100 bine sattırıp ondan sonra alacağı komisyondan büyük fark olmayacak. Ama satan açısından büyük bir komisyon var. Yani bir neye dikkat etmek gerekiyor satıcı açısından da ev fiyatını arttırmanın yolu veyahut da kiralarken alırken onu düzgün pazarlık yaparak düşürmenin yolu nedir? Her iki taraf açısından.
Şimdi bakın iyi bir emlak danışmanından geçiyor bu iş. Biz danışmanız. Danışman ne dedim? Bilen kişi dedim. Bu işte uzman kişi dedim. Hukuk, kanunu bilen kişi dedik. Şimdi bu iki taraf için de önemli. Ben hem alıcının hem satıcının hem mal sahibinin hem kiracının hakkını korumakla mükellefim. İkisinin ortasını ben buluyorum. Ve bu işte uygulama bize ait. İyi bir emlak danışmanı hatta hep şunu söyleriz. Nasıl bir aile doktorunuz varsa mutlaka bir aile emlakçınız olmalı.
İyi bir emlakçı size çok şey kazandırıyor. Hem hizmet bakımından, hem nakit bakımından, danışmanlık bakımından, yatırım bakımından. Yani bana deyin ki benim atıyorum cebimde 100.000 TL para var, ben bunu nasıl değerlendiririm? Ben size kaç tane alternatif sunarım. Hiç sizi sıkıntıya sokmayacak şekilde. Ama bir başka sokaktaki adam o 100 bin sizin elinden nasıl alayım, nasıl o yeri satayımın sevdasındadır. Ne olacağını bilmezsiniz. Aldığınız arsa bakarsınız yola gitmiş veya su havzasıymış veyahut orman arazisiymiş, sit alanıymış. O onu düşünmez. Ama biz size o konuda tam danışmanlık yaparız. Yani bir evi en uygun fiyattan nasıl satarım? Cevabı iyi bir emlak danışmanından geçiyor. Ben bir evi en iyi nasıl satın alabilirim en uygun şekilde? Onun da cevabı iyi bir emlak danışmanından geçiyor. Kiracıları biz kendi evimiz olsa belki o kadar titizlenmeyiz. Adamın yani amiyane olacak yine yedi göbek sülalesini araştırıp öyle ev veriyoruz biz kiralık evlerde. Bu mal sahibine bir hizmet. Ama dediğim gibi iyi bir emlak danışmanı olmak koşuluyla, evet.
Ama sizin son sözünüz Mustafa Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Nizamettin Aşa bizimle beraberdi ama bir düzenleme geliyor.
Ben teşekkür ederim.
Hani ama ne zaman daha vade onu söyleyemiyorsunuz.
Kesinlikle
Sadece görüşülüyor anladığım kadarıyla.
evet.
İstanbul'da Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı bizimleydi. Mustafa Aşkın'la birlikte ağırladık. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir konu ve konuklarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.